Evet arkadaşlar. Bugün arabamızın su pompası arızalandı. Metro Car Sales'e geldik. Bura bizim arkadaşın mekanı. Bugün Etçük buradan çekim yapacağız. Bu gördüğünüz yakışıklının adı Rabi. Bu Rabi Master. Usta kendisi.
Masturbator.
Master Baby. Bu arkadaşı otobadici. Otobadici.
Professional bullshit.
Bu da pompacı.
Pompacı.
C-Store'un müdürü. <laughs>
Emrah Şişici.
Şişeci. Evet şişe.
Yarakafa.
Yara kafa. <laughs> Where is the şişeci? Adnan abi nerede ya büyük şişeci? 3'te geliyor. Evet. Şimdi bugün de buranın turunu yapalım dedik. Evet. Bu topluyor arkadaş bunu. Klasik bir tane Austin Healthy Sprite mıdır? Sprite mıdır? Bunun bu ananı sikeyim. Sular mular hep döküldü la. Yarrak kürek bir araba işte. 1900 bilmem kaç model. Bu bizim Yadigar. Bu bizim araba. Bunun gaz kelebeği mi nedir? Arızalandı. Burada yapan yok, bunu bıraktık buraya, böyle kaldı. Çöpe 300 dolar para veriyorlar. Bunun da motor bozuk. Challenger mıydı? Evet. Gördüğünüz gibi. Araba hurdalığı. Tamiri bekleyenler. Eski bir Mercedes. Açık mı bu? Kilitlemişler eski. EOS. Cıvık mıvık. Burada bir Saab var görüyorsunuz. Jeep. TT eski. Şöyle biraz geniş açı yapalım da. Wide angle. Bu da TT. Bunun da radyatöründe sorun var. Yapamadılar. Bu da Tahoe Chevrolet. Güzel bir araba. Niye gelmiş acaba buraya? Suburban'mış. He, bunu ihaleden yeni almışlar. Anlaşıldı. Burada da bir tane eski topladıkları gene bir araba var. Bak. Topluyorlar hala. Escalade'nin değişik. Bu da bizim arkadaş kendine yapıyor. Bunlar da kazalı. Amazon'un arabaları.
Bunlar gelip burada tamir, orada boyanıyor bak bir tanesi. Bunlar da bir Rabi'nin arabaları. Rabi bunların hastası. Arkada da bir tane cevher yatıyor. Bak bir tane ne yapıyor orada? Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Mustang. Bunun içeride motoru var. Biraz sonra size göstereceğim. Baksana. Bak arka <laughs> olaya bak. Her yeri başka amına koyayım. Bu parça başka. Rüzgarlığı başka. Tamponu başka. İşte tekerler bilmem nereden. Kapılar mapılar topluya topluya işte birleştiriyor arabayı. Buraları falan hep yaptı. İç havuzu mavuzu çoğu yeri. Böyle işte ufak ufak buraları boyadı moyadı. Bir taraf kaldı. Yapıyor. Bu da zaten hafta sonu biri sevgilisinin biri de kendinin arabası. Bir tane de var, o da oğlunda. Araba ucuzunda. Bunu da yeni yaptı. Honda Ruckus. Görüyor musunuz? Arka bu şeyi uzattı. Tekeri. Şöyle. Göstereyim, bu 50 cc. Arka tekere böyle araba tekeri gibi bir teker yaptı. Görüyorum. Plakalandırdı. Burada böyle modifiye falan ettiğin zaman bir şey yapmak zorunda değilsin yani. Bu Honda Ruckus 50 cc çok tatlı bir arabası. Şey motor, scooter. Bu golf arabası. Bu Sahara tamirde. Bu da auction'dan yeni aldılar. Bu da bizim arkadaşın jet ski'si. Ondan sonra buralar böyle. Evet. Oynanan araba. Bu da trailer. Şimdi öbür parka geçelim. Orada da sattık arabalar var. Sattıklar var. Ha, burada bir tane de gene varmış. Ne yapıyorsun lan? Yeah, what's up? Rabi. How's it going, baby?
How is it going?
Yeah. <laughs> You watch YouTube?
I watch Pornhub.
Yeah. Burası da G-Store.
Kaça aldın abi onu abi?
Bunu aldık bir paraya.
İyi para vermiştirsin.
Yok lan, 160 dolar mı ne? YouTube'da izlersin kendini.
YouTube'a mı aç?
Atıyorum, video çekiyor.
Valla.
Ha. Eskiden de atıyorduk da şimdi atıyor. Ne lan?
YouTube abi.
Dayı yiyen.
Dayı yeğen.
Dayı yiyen Amerika'da bilmem ne. Öyle bir şeydi herhalde. Amerika'da bir dayı bir yeğen. Oğlum.
Evet. Şurada bu da bizim kendi aldığı arabaları satıyor işte auction'da. Bu fiyatların 2-3 bin altına veriyor. 2021 16.595 eski. Ravdur. Bunun fiyatları biraz bozuk. Ha Mercedes 16.995. Bunlar su üstünde 13.000'e verir herhalde. Bu 14.500'müş. Bunlar 100.000 falan, mileage'lar yüksek. Böyle. Bak bu da 22.888 demiş. Bunun herhalde mileage'ı düşük. Bunu 3-4 bine veriyorlar. Liberty. Bu Mercedes 13.000 dolar. Bu Chevrolet. Bu 20.000 milde düşük mil. 12.000 diyor da 10.000'e verir. Bu da bozuldu. Şanzıman arızası. Ha bu da sattıkmış. Bu alacağım, bu tam proje arabası amına koyayım. Bu da Veloster. Veloster Türkiye'de yok herhalde. Böyle 3 kapılı. İki kapısı var, bir de buradan arkaya doğru açılıyor bunun kapısı. Saçma sapan bir araba amına koyayım. Bak burada kapı yok. <clears throat> Şöyle. Hop. Geri gel oğlum. Burada kapı yok böyle. Kupe. Arabanın götü de böyle. Güzel araba aslında biliyor musun? Egzozlara falan bak bak bak. Burada da bir kapı var. Ma buradan. Arkaya yani oturacak yer var da saçma sapan bir şey. Bu da Toyota Sienna. 15888. Bu da benim arabadan. Bu da benim Elantra. Ha bu da yok Türkiye'de bak. Bu Honda'nın Cross bilmem ne, Cross Tour mu ne? Böyle gülle gibi bir araba. Jeep desen Jeep değil. Araba desen araba değil. Ne ki la bu? Bak böyle. Enteresan bir araba. Cross Tour evet. Enteresan. Böyle şunların kapısını açayım ben. Hele. Kia Optima. Arkada bir tane çırak var. Önünde kar kürüme aracı. Explorer. Şu araba güzel. Kia Soul. Bunun motoru yok arkadaşlar. Motor bunun gitti. Öldü. Buna motor takacak satacak da. Hala takacak. Ne var la? Ne kodumun oğlu. Kornaya basıyor gavur tohumu ya. Ha bu da Rabin'in arabası bak. Oğlanın arabayı da buraya koymuş. Bunlar yıkık dökük. Bu da Audi neydi lan bu? A8 mi ne? Bunun da motor arızası var. Yapamıyorlar ha, burada tamirci yok ya. Tamirci yok. Tamirci olmadı mıydı? Böyle bunlar hepsi çöp. Bunu da ihaleden aldı. Çalışmıyor amına koyayım. Göte patladı. Yedek parça olarak koydular buraya.
Bu da bizim Dodge Caliber öyle bir araba ama bildiğin Egea. İçi falan Egea yani. Burada Dodge diye satılıyor. Egea la vallahi Egea. Bunlar bozuk hepsi zaten, çalışmıyor. Ha bu RAV4'ü de aldılar, bu da patladı. Bu da çalışmıyor. Arızalı. Arkadaşlar bu da çizgi filmdeki gibi değil mi lan? Çizgi filmlerde oluyor, bir de oyuncak arabalar oluyor ya. Kenworth, Amerikan Kenworth. Gaz getirmiş, gaz boşaltıyor. Bu da Amerikan ya pompaları. Buraya yanaşıyorsun, kartını takıyorsun, şifrene giriyorsun. Hangisini istiyorsan alıyorsun. Burada zaten çok düşük şeyler. Hop. 87, 89, 93 Oktan. Fiyatları da merak ediyorsanız gözüküyor mu? Aynen. Regular 3 dolar. Plus 3.60, Super'de 3.75. Bu galonu yani 4 litrenin fiyatları. Yani 75 cent, 80 cent öyle fiyatlar. Evet. Orada da mı var bir tane? Bir tane de şu sattık. O da şu araba da sattık. Arızalı. Evet, bizim arabayı da kaldırmışlar. Ha bir de bak böyle burada istediğin plakayı 70 dolar alıyorsun. Mesela neymiş? Ekrem Han 28. Giresunspor. Gördün mü? 70 dolar veriyorsun, alıyorsun. Ne yapacaksın amına koyayım? Benim arabanın alta bak. Görüyor musun? Boncuk boncuk. Evet. Robbie. What's up man?
What is up?
Şeyi boşaltıyor. Neydi bunun adı ya? Unuttuk amına koyayım, adını unuttuk. Altı sökmüş.
Glug, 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 glug.
Radyatördeki suyu. Yeah. Evet. Üstümüze sıçramasın amına koyayım ya. Vallahi billahi ya. Metro bu jantlar da sattık ha. Sordum kaç para? Vossen. 4 tane sıfır jant sıfırlası 2000 dolar dedi. Dedim lan ne yaptın oğlum ya? Ha bak devamı da burada. Ne yapacağız sana amına koyayım? Vallahi billahi ya.
Dedik bugün de böyle olsun. Ne yapalım ya? Bugün de dedik böyle olsun baba ya. Babacıklar. Böyle. Allah büyüktür. Allah büyüktür be yavrum. İyi ya boştur lo. Ama evet. Amerika'da günler geçiyor. Nereye gösteriyor bu? Aynen beni mi gösteriyor şimdi bilmiyorum ki anasını satayım. Amerika'da günler geçiyor baba. Çalışıyoruz, koşturuyoruz. Ya böyle.